Doğal sayı nedir arkadaşlar? Sıfırdan başlayıp 1, 2, 3 şeklinde devam edip artı sonsuza kadar giden sayı kümesidir arkadaşlar. Şimdi peki biz doğal sayıların tamamına pozitif sayılardan oluşuyor diyebilir miyiz? Hayır, çünkü burada sıfır bu durumu bozuyor. Çünkü sıfırın işareti yoktur. Pozitif ya da negatif değildir. Biz doğal sayıları n harfiyle gösteririz arkadaşlar. Biz doğal sayılar kümesinden sıfırı attığımızda geriye kalan sayılar ne olacaktır? Pozitif tam sayılar olacaktır. Pozitif doğal sayılar olacaktır aynı şekilde. Ve pozitif doğal sayılar arkadaşlar bakın birden başlayacak değil mi? Artı sonsuza kadar bu şekilde devam edecek. Peki sayma sayısı nedir arkadaşlar? Şimdi ben bir sınıfa girdim. Öğrencileri sayacağım. Kaçtan saymaya başlarım? Birden saymaya başlarım. O yüzden bu sayı kümesine ne diyoruz? Sayma sayılar kümesi diyoruz. Bu da birden başlıyor arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz yukarıdaki sayı kümesiyle aynı oldu. Dolayısıyla pozitif doğal sayılar ile sayma sayılar aslında aynı sayı kümesini belirtir arkadaşlar. Şimdi gelelim sorumuza. A artı B eşittir 20 olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar bakın A ve B birer doğal sayı iken demiş. Burada ise A ve B birer sayma sayısı iken demiş. Burası çok önemli. Bu tür soruları çözerken sayı kümelerine çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi demiş ki A çarpı B en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın A artı B 20. Ben burada bakın en küçük doğal sayımız nedir? 0'dı değil mi? Bunlar doğal sayıydı. Şimdi A'ya 0 dersem toplamın 20 olması için arkadaşlar B ne olması lazım? 20 olması lazım. Peki A çarpı B burada ne olur? 0 olur. Şimdi ben artırayım, bunu artırayım, diğerini azaltayım. Çünkü sonucumuz nedir arkadaşlar? Sabittir. A1 iken B 19 olacak. Çarparsam ne olur arkadaşlar? 19 olur. A2 iken B 18 olacak. Bakın ne oldu? 36 oldu. Yani çarpımın sonucu ne oluyor? Giderek artıyor. Şimdi bizden en az istendiği için o zaman kendimi yormayayım arkadaşlar. Hangisini alayım? 0 alayım. Yani birincinin sonucu ne olacaktır? 0 olacaktır. Şimdi ikincisine bakalım. Olduğuna göre demiş. Bakın yani A artı B eşittir 20 olduğuna göre A ve B birer sayma sayısı iken. Şimdi arkadaşlar bizim en küçük sayma sayımız neydi? En küçük sayma sayımız 1'di değil mi? Yani ben A'ya 1 desem toplamın 20 olması için B ne olması lazım? 19. Çarpım ne olacak arkadaşlar? 19. Şimdi A2 iken B burada 18 olacaktır toplamın 20 olması için. Çarpım ne olacak? 36. A3 iken B 17 çarpım 51. Bakın çarpım yine ne oluyor? Artıyor değil mi? Bizden zaten en azı isteniyor arkadaşlar. Bakın burada sonuç ne çıktı? 19. Bakın birinden sonra 0 çıkarken diğerinde 19 çıktı. Demek ki burada neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Sayı kümesine çok dikkat edeceğiz.